Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye.
Kuleye çabuk vurun, ben dönüş olmayan laflar yaptım.
Anan seni veri de bir kapı.
Şuraya Q deneyecek bence. Denemedi mi?
Biraz geriye gittim işte.
Denemeyecek. Aa dümdüz.
Asiye,
Bak gidiyor bak.
Bizim, bizim sarı avcı olmaya çalışıyor.
Sis dağının başları da püfür püfür esir.
Arda arda mı?
Sis dağının başları da püfür püfür esir. Baban bu yıl kurbani çifter çifter keseyim.
Ben canıma gidiyorum.
Özür.
Baban bu yıl kurbani da çifter çifter kesi o sedu.
Sen de taşla gel.
Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye. Oy Asiye, Asiye, tütün koydum kesiye.